Biraz uzaklaştı gölgem şehrinden. Uzunca bir sesti. Kulaklarım çınladı derinden. Adımı ağzından duymak. İşte mahvetti bu beni. Hep içimden, içimden. Cevap vermek çok istedim. Titremeli hüzünler vardı dilde. Sedeften. Kimin kolları kucak olur şimdi gönlüme? Adımı ağzından duymak. İnan perişan etti bu beni. Hep içimden, içimden. Gökte şekiller vardı. Gözler buseden. Unutulmayan suretler vardı nesilden. Sana kadar bir yol vardı seyirden. Yâre baka kaldım. Hep içimden, içimden.